Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ahir zaman yaklaştığında, kıyamet geldiğinde, bak az önce de okuduk, devamı geliyor hadis-i şerifin. Zinaların çoğalması ve veledi zinaların çoğalması. Bak ne oluyor? Zina çoğalır, normal hale geliyor. Ne var kardeşim dedi bir tanesi. Kadın razı, erkek razı dedi. Bak kadın da razı, erkek de razı. Bunun nesi günah dedi ya. Allah iman nasip etsin, amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar özellikle şunu söylüyorum. Aranızda yaşı kırkı geçmiş vardır. İlla ki vardır. Şimdi burada oylama yapmayacağım ama bu hadis-i şerifi iyi dinlesin. Benim daha bir senem var. Elhamdülillah. <laughs> Şu anda çünkü hadis-i şerif çok tehlikeli abi. Çok tehlikeli. Sen zaten direkt şey yani Firavun'la artık halı saha maçı yaparsın orada. Neyse. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem yaşı kırkı geçmiş olan diyor ki eğer diyor onun günahı sevabından fazlaysa cehenneme bohçasını hazırlasın. Herkes kendini biliyor mu abiler? Biliyor. Burada kimse şey numarası yapmasın, takva numarası. Ben geçen cumaya gitmiştim. Oradan belki kurt... Yok öyle bir dünya. Geçen hafta cuma gittin, ondan sonra cuma pavyona gittin oğlum. Yani bu, gerçek bunlar. Herkes kendi günahlarını biliyor mu? Biliyor. Kırka da yaklaşıyoruz, zaman ilerliyor. Bak bugün bir haber gördüm. Zaten hep hadis-i şeriflerde söylüyoruz. Dünyanın diyor artık diyor bilmem ne günde dönme hızı yirmi dört saatten aşağı düşmüş. Allah Allah. Yeni bir bilgi. Ne yeni bilgisi? Bunu kim söyledi? Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. bin beş yüz sene önce söyledi. Ahir zamanda zaman o kadar hızlı geçecek ki aylar hafta gibi, haftalar gün gibi, günler saat gibi. Bak daha yeni girmedik mi abi iki bin yirmi altıya? Bak ayın ortası geldi ya. Abi bu ne ya? Dikkat et. Ona göre bir hayat yaşa. Yaşın kırkı geçtiyse bir tart, bir hesap et. Ben ne yaptım? Kaza namazım var mı? Kaç kere sohbete gittim? Kaç kere birinin namazına, abdestine vesile oldum? Bir düşün. kırktan sonra diyor hayrı şerrini geçmeyen, bak hayrı şerrini geçmeyen, yani sevabın az günahın çoksa cehenneme bohçası. Türkçesini söylüyorum. Ben sana anlayacağın tabirde söylüyorum. Cehenneme bohçasını hazırlasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Ticaretler çoğalacak. Şu anda arkadaşlar nasıl piyasa? Acayip değil mi? İşler kötü mötü diyoruz ama maşallah her gün yeni bir şeyler açıyor. Yeni bir sektör aç. Her gün yeni bir sektör açılmıyor mu? Açılıyor. Acayip acayip lan bir bakıyorsun adam bir, bir şey icat ediyor. Onun fabrikasını yapıyor. Biz de böyle aa hangi ara çıktı adam fabrikasını da kurmuş diyoruz bak. Fabrikasını dahi kurmuş. Şunu kapatır mısın ya?
Diyor ki Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ticaretler çoğalacak, mallar da çoğalacak. Mallar, ürünler. Şu anda arkadaşlar milyonlarca ürün var. Aranızda ticaret yapan bilir. Mesela böyle ıvır zıvır işte ne bileyim telefon tamiri yapan, telefon ekip aksesuar bilmem ne ya da hediyelik eşya satan ya da ne bileyim herhangi bir sektörde olanlar. Habire her gün yeni bir çeşit çıkıyor değil mi? Yetişemiyoruz ya. Yeni bir şey çıkıyor. Diyor müşteri sordu diyor ne oldu? Bak adam diyor ki müşteri sordu ben de bilmiyorum ne olduğunu. Görmüş Instagram'da abi diyor ben bunu istiyorum. Lan piyasada yok. Nerede? Instagram'a atmışlar abi diyor. Ben bundan istiyorum. Adamın haberi yok. Çeşitler. Her gün ya bir bakıyorsun abi yeni yeni meyveler bile çıkıyor. Bir bakıyorsun adını duymadığın meyveler çıkıyor. Lan nereden çıktı meyve diyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Ticaretler çoğalacak, mallar çoğalacak. Dikkat et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Ahir zaman olduğunda güvenlik görevlileri çoğalacak. O zamanın tabiriyle güvenlik görevlisi. O zaman polis, asker, jandarma diye bir tabir olmadığı için güvenlik. Mesela şu anda ülkemizde ne var arkadaşlar? Polis var, asker var, köy korucusu var, bekçi var, bilmem jöh var, pöh var. Allah hepsinden razı olsun, amin. Allah cümlesine hayırlı uzun versin, amin. Rabbim atışlarını isabetli eylesin, amin. Düşmanların gözünü kör eylesin, amin. Biz razıyız ama bu alamet iyi alamet mi kötü? Şimdi arkadaşlar kıyametin alametleri illaki kötü alamet olan yandık anlamında değildir. Ahir zamanda binaların çoğalması da ahir zaman alameti. E ne yapacağız abi? Çadırda mı yaşayacağız? Hayır. Buradaki mesaj başka yani. Kıyamet yaklaşıyor. Bunlar alametleri anlayın. Güvenlik güçleri çoğalacak. Bakıyorsun abi şu anda da millet Instagram'da yeni yeni şeyler çıkıyor. Onları görüyorum. Şimdi herkes kendine koruma tutuyormuş parayla. Hakikaten bir video gördüm geçen gün. Yalnız mısınız? Tek başınıza mı yürüyorsunuz? Sakın korkmayın. Ne oluyor lan dedim. Arkada böyle on tane adam. Hepsi böyle Hulk gibi. Artık yanınızdayız diyor. Lan ne oluyor oğlum? Para, parasını veriyorsun. Adamlar seni koruyor. Vay arkadaş dedim nereye geldik ya? Ama bak şu anda ünlüler falan şarkıcıların havalarını görmen lazım. Parayı vermiş. Arkasında on tane adam izmandut gibi geziyorlar. Gören ne desin? Vay adam arkadaş korumayla geziyor. Lan oğlum gidin bu işleri bırakın ya. Ha, korumaya ihtiyacın mı var oğlum senin? Nesin yani? Şarkı söylüyorsun. Senin ne işin var korumayla ya? Ya kime ne zararın var ki? Hadi benim gibi olsan desen ben günde bin kişiye zarar veriyorum. Niye? Adamların düzenine çomak sokuyorum.
Bak daha geçen Instagram'a da attım. Geçen bir tanesi inşallah senin kafanı kesmek bana nasip olur diye mesaj atmış bana. Tabii. Öyle böyle değil ama nasıl içten yazıyor biliyor musun mesajı? Yakında diyor, az kaldı diyor, inşallah diyor senin kafanı keseceğim. Allah bana nasip etsin diyor. Lan adam, lan anasına babasına böyle dua etmez ya. İnşa, bir de inşallah büyük yazmış yani. İnşallah senin kafanı kesmek bana nasip olur diyor. Hadi bana koruma lazım ya. E, zaten kullanmıyorum elhamdülillah, gerek yok da. İşte görüyorsun ama bakıyorsun abi her taraf. Ya maksat artistik. Bak güvenlik görevlilerinin çoğalması diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Bu konudan biraz bağımsız ama bununla konuşmak lazım yani. Millet şu anda delirmiş. Delirmiş millet. Herkes kendini bu sosyal medyadaki muhabbetlerin içine sokmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yeter ki o sosyal medyadaki ortaya çıkan muhabbetin içine biz de dahil olalım. Dahil ol, olmazsa olmaz abi diyor. Şimdi peki bu kadar güvenlik güçleri var, tedbir polisi bilmem nesi. Abi yapan adam yine yapıyor mu? Abi adam duvarı deliyor ya. Kuyumcunun duvarını delmiş, yan binadan kasayı götürmüş. Adamlar karşı bina bak. Kuyumcu karşıda mesela. Adam burada oturuyor. Binanın altından delmiş. Aylarca, aylarca deliyor. En son bir gece vakti neyse kuyumcuya giriyor. Aynı şekilde çıkıp götürüyor abi. Şimdi buna polis ne yapsın, asker ne yapsın? E yapacak bir şey yok. Rabbim bu vesileyle dua edelim. Rabbim bu hırsızlıktan dolayı canı yanan tüm kardeşlerimize tez zamanda bu çalınan mallarını iade eylesin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.